Super Bear Adventure'a gelmesini istediğimiz bir sürü güncelleme var. Oyun ilk çıktığı günden beri ilgi görüyordu ama özellikle son yıllarda popülerliği ciddi şekilde arttı. Bunun en büyük sebeplerinden biri oyuna multiplayer desteğinin gelmesi oldu. Oyuncu sayısı yükseldi, topluluk büyüdü. Ancak güncellemeler bu büyümeye aynı hızda ayak uyduramadı. Şu sıralar oyunculardan çok sık duyduğum bir cümle var. Oyundan sıkıldık, yapacak bir şey bulamıyoruz. Ve açık konuşmak gerekirse insanlar bu konuda haksız değil. Oyunu bitirmek görünenin aksine çok da uzun sürmüyor. Tek oturuşta bile bitirilebiliyor. Bu yüzden oyuna yeni bölümlerin, yeni sistemlerin ve oyuncuyu oyunda tutacak içeriklerin eklenmesi artık gerçekten çok önemli. Ben de tam bu noktada şunu düşündüm. Bu konuda biz ne yapabiliriz? Kanalım dışarıdan çok büyük görünmese de aslında yüksek trafiğe sahip ve dünyanın dört bir yanından insanların uğradığı bir kanal. Bu yüzden yüzlerce, hatta binlerce yorum alıyorum. Bu yorumları okurken fark ettiğim çok net bir şey var. Oyuncuların istekleri birbirine çok benziyor. Daha derin bir hikaye istiyorsunuz. Arkadaşlık sistemi, sosyal özellikler ve daha fazla yeni bölüm istiyorsunuz. Ben de sizlerden gelen bu yorumları ve kendi fikirlerimi bir araya getirebilir, oyuna gelmesi en mantıklı ve en faydalı güncellemeleri tek bir videoda toplayabilirim diye düşündüm. Bunu da sadece video olarak bırakmayıp oyun yapımcılarıyla ve toplulukla da paylaşacağım. Belki bu sayede oyuncularla yapımcılar arasında bir köprü kurabiliriz. Benim tek isteğim zaten çok sevilen bir oyunun daha iyi bir oyuna dönüşmesine yardımcı olmak ve oyunu daha geniş kitlelere ulaştırmak. Herkese selam. Ben Vion, VionViate. yirmi yıldan fazla süredir bilgisayar oyunları oynuyorum ve yirmi iki yıldan fazla süredir bilim, tarih, psikoloji, edebiyat, felsefe başta olmak üzere birçok alanda okumalar yapıyorum. Son beş yıldır ise oyun geliştirme tarafına özellikle ilgi duyuyorum. Bu videoda sizlere oyuncular olarak oyuna gelmesini en çok istediğimiz güncellemeleri anlatacağım. Bu videoyu Earthwalk Games'le ve Super Bear Adventure topluluğuyla da paylaşmayı planlıyorum. Ayrıca bu sürece sizleri de dahil etmek istiyorum. Videoda her şeyi anlatmadım çünkü istekler gerçekten çok fazla. O yüzden sizden bir ricam var. Aşağıya oyuna gelmesini istediğiniz güncellemeleri yorum olarak yazın. Belki sizin yaptığınız bir yorum oyun yapımcılarının dikkatini çekebilir ve oyuna ekleme kararı alabilirler. Bu videoyu farklı dillere çevirip tüm dünyaya açmayı planlıyorum. Türkçe yazabilirsiniz, sorun yok. Ama İngilizce bilenleriniz varsa yorumu İngilizce yazın. Bu sayede öne çıkma ihtimali daha yüksek olabilir. Beğendiğim ve mantıklı bulduğum yorumlara kalp atacağım. Videoyu arkadaşlarınıza WhatsApp'tan atarak onların da bu sürece katılmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi gelin ilk ve belki de en çok istenen güncelleme ile başlayalım.
bir. Yeni biyomlar ve yeni geçitler. Oyuna sonradan eklenen Astral Tapınak ve Köstebek Madenleri güncellemesini çoğumuz sevmiştik. Bu bölümlere gidebilmek için kovana gidip mor ayıyı yenerek oyunu tamamen bitirmeniz gerekiyor. Oyunu bitirdikten sonra Ayı Köyü'ndeki festival alanında bu köstebekle konuşuyorsunuz ve ardından Bimotep Çölü'ndeki ve Kar Vadisi'ndeki kapalı olan bu kapılar açılıyor. Bu sayede çölden Astral Tapınağa, Kar Vadisi'nden Köstebek Madenlerine gidebiliyorsunuz. Bu bölgeler oyunu bitirdikten sonra açıldığı için daha zorlayıcı ve profesyonel bölgeler. Zaten oyundaki en kaliteli bölümlerden bazıları da bunlar. Ama ne yazık ki bu bölümleri bile tek oturuşta bitirmek mümkün. Oyuncular artık daha fazla bölüm, daha farklı biyomlar ve daha yaratıcı geçitler görmek istiyor. Örneğin Kaplumbağa Köyü'nde gölün içine kapalı bir kapak eklendiğini düşünün. Bu kapak bizi gizli bir sualtı dünyasına götürebilir. Okyanusun dibinde kurulmuş Atlantis benzeri bir şehir gerçekten inanılmaz olurdu. Oyunu ilk oynadığım zamanlarda şu renkli duvarı gördüğümde gizemli bir kapı sanmıştım. Ancak hiçbir özelliği olmadığını gördüğümde hayal kırıklığına uğramıştım. Bu alan gizli bir kapı olarak güncellense ve bizi bulutların üzerinde duran uçan bir şehre götürse müthiş olurdu. Tabi kabul edelim, uçan bir şehir yapmak zor ama bunun yerine burası küçük gizli bir odada olabilir. Gizli bir kol ile açılabilir ve içinde de özel bir sandık bulunabilir. Bu sandıktan giysi ya da emot çıkabilir. Küçük ama oyuncuyu mutlu eden çok tatlı bir güncelleme olurdu. Şu bir gerçek ki oyunu bitirdikten sonra açılan bu gizli kapılar hepimizi çok etkilemişti. Bu yüzden bu tarz geçitlerin sayısı kesinlikle artmalı. Ama bence asıl önemli olan şu. Bu yeni bölümler sadece ekstra içerik olmamalı. Oyunun hikayesine de aktif katkı sağlamalı. Astral Tapınak ve Köstebek Madenlerinin hikayeyle bağlantısı çok az. Oyundan bağımsız bölümler gibi hissettiriyorlar. Bu yüzden mantıksal ve duygusal bir bağ kurmak neredeyse imkansız. Ben hikayenin kovan bölümünde bitmemesi gerektiğini düşünüyorum. Kovanın sonunda ne olduğunu hatırlayalım. Kraliçe arı Kernel'in düştüğünü ve kırıldığını, mor ayının ise kaçtığını söylüyor. Yani bu kaosun asıl sorumlusu olan kardeşimiz hala ölmedi ve hayatta. Ben açıkçası mor ayının tam anlamıyla yenilgiyi kabul ettiğini düşünmüyorum. Bu konudaki teorilerimi çok yakında ayrı bir videoda detaylı bir şekilde anlatacağım. Onu da kaçırmayın. Benim fikrim şu. Kovan bölümü bittikten sonra hikaye devam etmeli ve kardeşimizin peşine düşmeliyiz. Bunu oyunun evrenine çok mantıklı bir şekilde yedirmek mümkün. Örnek bir senaryoda yazdım. Bu çok az düşünerek ürettiğim basit bir fikir. Eğer bu tarz şeyler ilginizi çekerse yeni bölümler ve hikayenin devamı olabilecek fikirlerimi anlattığım ayrı bir videoda hazırlayabilirim. Baron, demek buradasın. Bilim adamının seni aradığını gördüm. Sanırım yine o öğlen uykularından birindeydin. Sana söyleyeceği önemli şeyler olduğundan bahsetti. Onu görmelisin. Baron, seni gördüğüme sevindim. Vaktini fazla almayacağım. Geçen hafta Bardo'dan bir haber aldım. Kuzeni kaçırılmış. Söylediğine göre kuzenini kaçırıp çok uzak diyarlardaki bir krallığa götürmüşler. Bardo onu bulmak için sefere çıktı ama uzun zamandır kendisinden haber alamıyorum. Yola çıkarken icat ettiğim portallardan bazılarını yanına aldı ve farklı diyarların girişlerine bıraktı. Bu portallar sayesinde Ayı Köyü'ne hızlıca geri dönebiliyordu.
Bataklık, yanardağ, kül mağarası ve şeker ormanına giden dört portal yerleştirmeyi başardı. Ancak şeker ormanının ötesindeki ölümsüz topraklara ulaşmayı başaramamış gibi görünüyor. Çünkü ölümsüz topraklara portal koyup aktif ederek Ayı Köyü'ne geri dönmedi. Araştırma yaparken bir dalgalanma yüzünden portal akümülatörlerinin hepsi bozuldu. Bu portallar çok ama çok uzak diyarlara açılıyor. Bu yüzden yüksek enerji gerektiriyor. Eğer bana dört adet akümülatör getirirsen ilk portalı çalıştırabilirim. Ayı Köyü'nde çalışan dört akümülatör var. Onları bul ve bana getir. Diğer akümülatörleri ise gittiğin bölgelerde bulacaksın. Her birini bana getirdiğinde sıradaki portalı aktive edebilirim. Bardo hakkında bilgi almak istiyorsan yolda karşılaştığın kişilerle konuş. Onun izini en son şeker ormanında kaybettim. Baron, onu bulmalı ve kurtarmalısın. Anladığınız üzere düşüncesi bile harika olan bu benzer bölümlerin gelmesini herkes istiyor. Umarım oyun yapımcıları acilen buna benzer bölgeleri oyuna getirirler. iki. Yeni oyun içi para sistemi. Oyunda kullanılan iki çeşit para birimi var. Birisi ayı jetonu ve diğeri ise Tristopia bileti. Bu iki para birimi de amacına hizmet ediyor ve yeterli gibi görünebilir. Ancak bu para birimleri oyuna yeni gelecek güncellemeler için oldukça yetersiz ve basit. Bir sonraki maddede anlatacağım etkinlikler ve Battle Pass sistemi için yeni para birimlerinin oyuna eklenmesi ve yeni bir sistemin gelmesi gerekiyor. Bunun için üç farklı para birimi düşündüm. İlki Bear Diamond yani ayı elması. İkincisi Bear Ruby yani ayı yakutu. Üçüncüsü ise Tristopia madalyası. Bear Diamond etkinliklerden ve özel başarılardan elde edilen nadir bir para birimi olacak. Bu para birimiyle Diamond giysilerin kilidini açabileceğiz. Toplaması zor olacağı için alacağınız giysiyi de dikkatli seçmeniz gerekecek. İkinci para birimi ayı yakutu. Bu yakutu çarkıfelek çevirmek için kullanacağız ve bazı bölgelerde arayarak bulmamız gerekecek. Her gün yenilenecek ve her haritada beş adet yakut olacak. Bir çarkıfelek çevirme ücreti ise yirmi yakut olacak. Çarkıfeleğin verdiği giysiler ise tamamen sadece çarkıfelekten düşen ödüller olacak. Buradaki sandık sisteminin de tamamen kalkması gerekiyor ki kısa sürede çok fazla giysi elde edemeyelim. Bu sayede giysi elde etmenin bir anlamı olacağı için her giysi kullanmak isteyeceğiz. Beyaz ve yeşil giysiler ayı jetonuyla alınabilecek ve günlük mağaza tamamen kalkacak. Bu giysileri mağazadan istediğimiz zaman alabileceğiz ancak pahalı olacaklar. Ben bir gün içinde tüm giysileri açamamalıyım. Çünkü hemen açtığımda giysilerin bir anlamı kalmıyor. Son para birimi ise Tristopia madalyası. Bu madalya aynı Tristopia görevini çok hızlı bitirdiğimizde verilecek bir ödül olacak. Örneğin Kar Vadisi'nde yerler lav görevini otuz saniyeden daha az bir süre içinde tamamlarsanız hem Tristopia bileti hem de Tristopia madalyası alacağız. Bu madalya ise daha nadir giysilerin kilidini açacak. Bu giysileri açmak zor olsun ki ben odada arkadaşımın giysisini gördüğümde oha nasıl aldın helal olsun sana diyebileyim.
üç. Süreli etkinlikler ve Battle Pass sistemi. Bu üzerinde uzun uzun düşünülmesi gereken bir sistem. Ben bu videoda anlattığım her şeyi oyun yapımcılarına bir fikir olması için anlatıyorum. Tabii ki de birebir aynısı olmayacak. Bu yüzden bu konu çok uzun ve detaylı düşünülmesi gereken bir konu. Ama ben size konuyu anlamanız için basitçe sistemi anlatmak istiyorum. Mobil oyunların çoğunda süreli etkinlikler var. Bu etkinlikler bazen yedi gün sürüyor, bazen otuz gün sürüyor. Super Bear Adventure oyununda da bu etkinliklerden olması gerekiyor. Tristopia görevleri güzel olsa da çok yüzeyseller ve çoğunu bir kez yapınca tekrar oynamak istemiyoruz. Bizlere daha heyecanlı ve daha sürükleyici ilginç görevleri olan süreli etkinlikler lazım. Bu etkinlikler hakkında detaylıca düşünmek lazım tabii ki. Ama ben konuyu anlamanız için iki tane basit bir etkinlik örneği vereceğim. A. Gizli eşyalar etkinliği. Bu etkinlik yedi gün süren sınırlı süreli bir etkinliktir. Çeşitli haritalara dağıtılmış toplamda yüz adet gizli eşya var. Bu gizli eşyaların hepsini bulmamız gerekiyor. Bu eşyalar herkeste farklı yerlerde çıkabilir. Yani arkadaşınız bana burada çıkmıştı dese bile sizde farklı bir yerde olabilir. Tüm haritayı arayıp gizli eşyaları bulmanız gerekecek. yirmi beş gizli eşyayı bulduğunuzda dedektif piposu alacaksınız. elli gizli eşyayı bulduğunuzda bir dedektif büyüteci alacaksınız. yetmiş beş gizli eşyayı bulduğunuzda bir adet dedektif şapkası alacaksınız. Ve yüz gizli eşyayı bulduğunuzda da bir dedektif önlüğü alacaksınız. Ayrıca dedektif başarımı ve dedektif başlığı da kazanacaksınız. Başarımlar ve başlıklar şu anda oyunda yok ama onun da gelmesini istiyoruz. Videonun ilerleyen zamanlarında başarımlar hakkında bir madde bulunuyor. B. Morbal analiz etkinliği. Bu etkinlik yedi gün süren sınırlı süreli bir etkinliktir. Bilim adamı Morbal'ın etkilerini araştırmak için bizden yardım ister. Çeşitli haritalarda bulunan Morbal gölcüklerine gidip bir şişe örnek almamız gerekecek. Tek seferde tüm örnekleri toplamamız yasak olacak. Pazartesi günü Kaplumbağa Köyü'nden, Salı günü Kar Vadisi'nden, Çarşamba günü Bimotep Çölü'nden, Perşembe günü Koca Ev'den, Cuma günü ise Kovan'dan Morbal örneği almamız gerekecek. Ancak merak etmeyin. Cuma günü bu etkinliği yapmaya başladığınızda beş bölgeden de tek gün içinde örnek alabileceksiniz. İlk geldiği gün etkinliği hemen bitirmeyin diye böyle bir önlem var. Etkinliğe geç başlayan da tüm bölgeleri yapabilecek. Ayrıca bu etkinlik cumartesi ve pazar da dahil olmak üzere yedi gün sürecek. Bu sayede hafta içi oynayamayan cumartesi pazar oynayarak görevi rahatlıkla yapabilecek. Kaplumbağa köyündeki tüm örnekleri bilim adamına getirdiğinizde bilim adamı gözlüğünün kilidini açabileceksiniz. Kar Vadisi'nden tüm örnekleri getirdiğinizde on yakut ödül kazanacaksınız. Bimotep çölünden tüm örnekleri getirdiğinizde bilim adamı önlüğünün kilidi açılacak. Koca evdeki tüm örnekleri getirdiğinizde beş bin ayı jetonu kazanacaksınız. Bu beş bin jeton ile etkinlikten alınmayan sıradan giysilerden birinin kilidini açabileceksiniz. Eğer kovandaki örnekleri de getirirseniz bilim adamı başarımının kilidini ve bilim adamı başlığını açabileceksiniz. Bunlara benzer bir sürü etkinlik olacak. Bu etkinlikler tekrar gelecek ancak üç dört ayda bir gelecek. Bu sayede isminin üzerinde dedektif yazan bir arkadaşımızı gördüğümüzde wow diyebileceğiz.
Bu gerçekten çok heyecan verici olurdu. Bir de otuz gün sürecek Battle Pass sistemi gelebilir. Bu sayede oyun bittikten sonra bile bir amacımız olabilir. dört. Yeni kozmetikler. Az önce Battle Pass sistemi dedik, yeni çark sistemi dedik ve etkinlikler dedik. Peki bu etkinliklerde verilecek giysiler tek tip mi olacak? Açıkça söyleyebilirim ki oyundaki giysi sayısı çok ama çok az. Bu giysiler kesinlikle yeterli değil ve oyuncuların çoğu yeni giysiler ve kozmetikler istiyor. Ayrıca bana göre yaratıcı ve daha farklı içerikler de gelebilir. Örneğin oyuna çeşitli kuyruk ve kanatlar eklenebilir. Roblox'ta olduğu gibi Super Bear Adventure'a da çeşitli kanatlar eklenseydi çok daha ilgi çekici ve oynanabilir olurdu. Kanat bir oyunu daha eğlenceli ve havalı kılıyor. Yaşça küçük arkadaşlarım Roblox'ta görmüştür belki ilk kanatları. Benim gibi eski nesil ve yaşı büyük insanlar da Legend Online, Bonbon gibi oyunlarda gördüler ilk kez kanatları. Yeni giysilerin eklenmesi, kuyruk ve kanat gibi aksesuarların gelmesi oyunu daha oynanabilir kılabilirdi. beş. Pet sistemi. Oyunda en çok görmeyi istediğimiz özelliklerden birisi pet sistemi. Oyunda şu anda iki adet hayvan dostumuz var. Birisi bir kuş ve diğeri ise koca evdeki tüysüz olan fare. Oyuna kedi, köpek gibi çeşitli hayvanlar da eklenmeli. Hayvanlarımızla etkileşime geçebilmeliyiz. Onları sevebileceğimiz emotlar gelebilir. Onlara marketten mama alıp besleyebiliriz. Bazı petler etkinliklerden de elde edilebilir. Örneğin önceki maddede verdiğim örneklerde de olduğu gibi sınırlı süreli bir kış etkinliği gelebilir. Bu etkinlikte bazı görevleri yapıp bitirdiğimizde bize penguen petinin kilidini açabilir. Bazı petler sadece çarkıfelekten çok nadiren düşebilir. Bazı petler ise başarımlarla elde edilebilir. Bu konuda gerçekten bir çalışma yapılması oyunu mükemmel bir şeye dönüştürebilir. altı. Multiplayer düzenlemeleri ve yeni sistemler. Oyuna iki bin yirmi beş yılının Temmuz ayında gelen bir güncellemeyle artık arkadaşlarımızla da aynı haritada oyunu oynayabiliyorduk. Bu güzel bir güncellemeydi ve zaten oyunu patlatan şey de bu multiplayer güncellemesi oldu. Peki bu sistem yeterli miydi? Tabii ki de hayır. Arkadaşlarımızla bir araya geldiğimizde yapacağımız şeylerin sayısı çok ama çok az. Çok kısa sürede sıkılmanız mümkün. Ayrıca benim gibi yayıncıların insanları bir araya toplaması da oldukça zor. Biz yaptığımız canlı yayınlarda çok az insanı odaya alabiliyoruz ve odaya alacağımız insanları seçemiyoruz. Basit bir kod veriyoruz ve hızlı yazan odaya geliyor. Ancak elinde iki tane telefonu olmayan birisi hızlı bir şekilde hem yayını izleyip hem de kodu yazarak odaya katılamıyor. Yayın başından beri bekleyen kardeşlerimi odama davet edemiyorum. İşte bu yüzden multiplayer sistemine çok acilen bir güncelleme gelmesi ve geliştirilmesi gerekiyor. Benim ve topluluğumuzun ortak isteği ilk olarak multiplayer oyuncu kapasitesinin arttırılması. dört kişi değil en az sekiz kişi odaya girebilmeliyiz. Saklambaç sekiz kişiyle daha güzel olurdu. Futbol ikiye iki değil de dörde dört oynansa daha eğlenceli olabilirdi. Ayrıca kapasitenin artmasıyla birlikte arkadaşlık sisteminin de oyuna eklenmesi gerekiyor. Ben sizleri arkadaş olarak oyun içinde ekleyebilmeliyim. Odama arkadaş davet et butonunu kullanarak belirli birini davet edebilmeliyim. İsteğe bağlı chat sistemi de eklenmeli ve bu chat sistemini ayarlardan açıp kapatabilmeliyiz. Bununla birlikte arkadaşlarımıza da günlük elli coin gönderme özelliği de eklenebilir. Ayrıca benim de oyuna eklenmesini istediğim bir özellik var. Arkadaşıma S B A Gold hediye edebildiğim bir sistem gelmeli. Buraya tıkladığımda arkadaşıma S B A Gold gibi benzer şeyleri hediye edebilmeliyim. Diğer multiplayer güncellemesi ise oyunlar hakkında olacak. Arcade dünyasına arkadaşlarımızla giremiyoruz. Ben arcade dünyasında bulunan birçok modu tek başıma oynuyorum ve bu gerçekten aşırı saçma. Arkadaşlarımla oynayamayacaksam buranın ne anlamı var ki? Buranın arkadaşlarla oynamaya açılmasını istiyoruz. Ayrıca kovana da arkadaşlarımızla giremiyoruz. Orada saklambaç oynayamıyoruz. Bu bölgenin de multiplayer'e açılması gerekiyor. Saklambaç modu demişken saklambaç oynarken dönüşebildiğimiz şeyler de çok az. Ayrıca istediğimiz şeye hemen dönüşemiyoruz. Mesela ben çite dönüşmek istiyorsam sürekli bu emotu spamlemem gerekiyor. Bu biraz saçma olmuş. Son güncellemeyle emotları kategorilediler. Bu kategorilere saklambaç kategorisi eklenmeli ve bu kategoriye girdiğimizde dönüşebileceğimiz şeyleri görüp tek tıkla dönüşebilmeliyiz. Enfekte modu da çok yetersiz. Biz canlı yayında denediğimizde birbirimizi yakalamamız çok zor oluyordu. Buna bir çözüm bulunmalı. Yumruk atmak yerine dokunduğumuzda arkadaşımız enfekte olabilmeli. Son olarak arcade dünyasında da bazı değişiklikler gerekiyor. Evet, bu oyunlar güzel ama belki ilerleyen zamanlarda bu parkurların hepsini birleştirip Fall Guys gibi bir şey yapabilirler. sekiz kişi buraya girip koştursak ve ilk giden kazansa harika olurdu. Buraya arkadaşlarımızla girdiğimizde de çok hızlı sıkılacağımızdan şüphem yok. Buranın da değişmesi ve geliştirilmesi gerekiyor. yedi. Profil güncellemesi. Oyunda bize ait bir profilimiz olsaydı harika olmaz mıydı sizce? Bu profilden adınızı değiştirebileceksiniz. Sizin adınızı birisi aratarak bulabilecek ve profilinize bakabilecek. Burada sizin kayıtlı giysi kombinlerinizi de görebilecekler. Oyuna ne zaman başladığınızı da görebilecekler. Para miktarınızı, açtığınız giysi miktarını görebilecekler. İsterse aşağıdan arkadaş ekle butonuna tıklayarak size arkadaşlık isteği gönderebilecekler. Şu anda oyunda çevrim içi olup olmadığınıza bakabilecekler. Eğer sizinle arkadaşlarsa size mesaj gönderebilecekler. Ayrıca kazandığınız başarılara da bakabilecekler. Başarılar nedir peki? Her oyunda olan ve kazanmak için bazı koşullar gerektiren şeylerdir. Bu oyun içinde çeşitli başarılar gelebilir. Steam başarıları gibi düşünebilirsiniz. Bu başarılar sizlere bazen başlıklar verecek, Bazen bir şey vermeyecek, bazıları giysi verecek. Bu başarılar hakkında uzun uzun düşünebiliriz. Siz de yorumlarda bir örnek bırakabilirsiniz. Benim verebileceğim örnekler şunlar. En yüksek noktaya çıkınca Şahin başarımını alabiliriz ve bir çeşit kuş kostümünün kilidi açılabilir. elli adet kaplumbağa yendiğimizde kaplumbağa avcısı ödülünü ve kaplumbağa avcısı başlığını açabiliriz. Tüm N P C'lerle konuşunca geveze ayı başarımı açılabilir ve buna uygun olarak bir giysi alabiliriz. Oyunu bitirdiğimizde kahraman ayı başarımını açabiliriz ve bize kahraman ayı pelerinini hediye edebilir. Oyundaki tüm bossları hasar almadan yendiğimizde efsane ayı başarımını alabiliriz. Toplamda yüz bin ayı jetonu topladığımızda bize zengin ayı başarımını verebilir. Tüm bu başarımlar çok heyecan verici gerçekten. Bir de başlıklara değinelim. Başlık dediğimiz şey birçok oyunda isminizin üstünde görünen özel isimlerdir. Örneğin daha önce dediğim gibi bilim adamı başlığı alıp kullan dediğimizde ismimizin üzerinde yazabilir. Oyunu bitirdiğimizde kahraman ayı başarımıyla birlikte kahraman ayı başlığını da alacağız ve ismimizin üstünde gösterebileceğiz. Bazı etkinlikler gelecek ve tamamladığımızda etkinliklerin verdiği özel başlıkları da takabileceğiz. sekiz. Ayı köyünde bize ait kişileştirilebilir bir ev. Bunu isteyen çok fazla insan olduğu için ekledim ama bu oyuna gelse bile sanırım hemen gelmez. Birçok oyunda evinizi kişileştirebildiğinizi biliyorsunuzdur. Eşyalar alır, evinizi size özel bir yer haline getirebilirsiniz. Bu oyunda da Ayı Köyü'nde bize ait bir ev olabilir. Bu evde başarımlarımızı ve kupalarımızı sergileyebiliriz. Koltuklar, sandalyeler satın alıp koyabiliriz ve bunlara oturup arkadaşlarımızla birlikte sohbet edebiliriz. Evet, koltuklara oturabilmek dedim. Şu anda oyunda bu özellik yok ama herkes bunun gelmesini çok istiyor. Salıncağa binebilmek, koltuklara oturabilmek, tribünlere oturabilmek istiyor. Bunu da burada aklıma gelmişken söylemek istedim. Bence haksız değiller. dokuz. Hava olayları, gün döngüsü ve mevsimler. Bu konuyu aslında çok fazla uzatmaya gerek yok. Başlıktan da anlayabileceğiniz üzere oyunda bir gün döngüsü ve hava olayları, mevsimler olsaydı sizce de güzel olmaz mıydı? Mesela Forza Horizon'da her yedi günde bir mevsim değişir. Kış, ilkbahar, sonbahar ve yaz hepsi birbirinden güzeldir. Super Bear Adventure'da da kar yağsa, sonbaharda ağaçlar yaprak dökse ve sararsa, ilkbaharda ağaçlar çiçek açsa ve yerde çiçekler çıksa, sadece yazın ortaya çıkan bazı çiçekler olsa çok güzel olurdu. Bazen yağmur yağsa, bazen de sis olsa harika olabilirdi. Gökyüzünde güneş sabit olmasa ve bazen batsa gece olsa, bazen sabah olsa ve saat sistemi olsa oyuna farklı bir hava katabilirdi ve daha eğlenceli bir hale getirebilirdi. Gece vakti oyun oynamak daha güzel olurdu mesela. Düşünsenize burada futbol oynadığınızı. Futbol sahasını aydınlatan ışıklar ve gökyüzünde yıldızlar olsaydı tüm atmosfer bir anda değişirdi.
on. Zorluk ayarı. Bazı oyuncular kovanda çok zorlandıklarını söylüyorlar. Hatta bazı oyuncular günlerce bu bölümü geçemediğini söyledi. Oyunu çocuklar da oynuyor, büyük insanlar da. Ben yirmi sekiz yaşındayım ve yirmi iki yıllık bir oyuncuyum. Elden Ring gibi yetenek ve beceri isteyen oyunları baştan sona oynayıp bitirmiş birisiyim. Kanalımda yüzlerce çeşit oyun videosu görebilirsiniz. Benim gibiler için bu boss savaşı kolayken mobil oyuncu kitlesi için zor olabilir. Kovana kolay diyen de var, zor diyen de var. O halde bunu çözebilmenin tek yolu zorluk ayarıdır. Kovan bölümünde son boss için kolay ve zor gibi ayarlar getirilebilir. Zor ayarda bitiren ise özel bir başarım alabilir. Gizli kapılar arkasındaki bölgelere gitmek için oyunu bitirmeniz gerekiyor ve bu şart koşulduğu için bence bu bölüme zorluk ayarı getirilebilir. Bu benim değil de topluluğun istediği ufak bir rica. Bir diğer istek ise Backrooms girişi. Hala Backrooms'a giremiyorsanız iki bin yirmi altıda Backrooms'a nasıl gireceğinizi en ince detayına kadar anlattığım bu videomu izleyebilirsiniz. Linkini yorumlara bırakacağım. Ama yine de yapamayan birçok insan var. Backrooms'a giriş değiştirilebilir. Evet, oyun yapımcısı buraya herkesin kolayca ulaşmasını istemiyor. Ancak yaşı küçük olan kardeşlerim de buraya girmek istediğinde girebilmeli. Bunun için ben basit bir çözüm düşündüm. Oyunu bitirdikten sonra markete satın alınabilir bir aygıt eklensin. Bu aygıt tek kullanımlık olsun ve kullan dediğimizde istediğimiz yerden Backrooms'a gidebilelim. En azından yapamayanlar bu şekilde kolayca girebilir. Yapabilenler de para vermeden istediği zaman buradan videomu izleyerek girebilirler. Şu anda insanların en zorlandığı iki şeyi sizlere anlattım. Eğer ki videoyu izleyip de zor bulduğunuz yerler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Belki sevgili oyun yapımcıları bu konuda bizleri kırmayıp bir güncelleme getirebilirler. on bir. N P C güncellemeleri ve yan görevler. Bu çok uzun bir konu değil, o yüzden kısa keseceğim. N P C'ler sadece bir iki cümle kuruyor ve bu kurdukları cümleler hep aynı, hiç değişmiyor. Botlarla konuşurken daha fazla sohbet seçeneği görmek istiyoruz. Mesela oyuna mevsimler gelsin istiyoruz demiştim. Her mevsim hepsi farklı şeyler söyleyebilir. Hatta bu belki zor ama yan görevlerde eklenebilir. Örneğin kaba sakal evimde yakacak odunum kalmadı, şöminem için bana Kaplumbağa köyünden biraz odun satın alıp getirebilir misin dese harika olurdu. Ve bu görevi yaptığımız için bize yirmi ayı yakut ödül verebilir. Bu sayede bir adet çark çevirebiliriz. Ya da yaz geldiğinde Madeline bana uzun zamandır kimse çiçek vermedi, o yüzden üzgünüm dese ve biz gidip ona çiçekler toplayıp getirsek. Her arkadaşımızla konuştuğumuzda arkadaşlık puanımız artsa ve arkadaşlık puanı arttıkça söyledikleri şeyler değişse. Buna benzer daha fazla etkileşim seçeneğinin gelmesi gerçekten harika olurdu. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnanın bana benim yüzlerce fikrim var ama video zamanına baktığımda aklımdakilerin ve sizin söylediklerinizin sadece bir kısmını anlatabilmişim. Bu yüzden bu videoda anlatamadığım birçok şeyi sizin videolara yazmanızı istiyorum. Bir fikriniz varsa bunu yorumlarda mutlaka belirtin ve başkalarının yorumlarına saygılı olun. Saygı sınırları çerçevesinde geliştiriciye oyunda görmek istediğimiz şeyleri beraber aktarabiliriz. Belki de sizden gelen bir fikir oyuna eklenebilir, kim bilir. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Umarım bu video topluluğumuzun sesini oyun geliştiricilerine daha iyi aktarır. Hep birlikte Super Bear Adventure'ı geliştirip daha iyi bir oyun haline getirebiliriz. Bu videoya yaklaşık elli saate yakın zaman harcadım. iki yüzden fazla resim ürettim. Bunları Photoshop'ta düzenledim ve sizler videodan sıkılmayın diye eğlenceli bir şekilde editlemeye çalıştım. Bana destek olmak istiyorsanız beğenip abone olup yorum yapabilirsiniz. Ben VionViate, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.